Herkese merhaba. Bu videoda bir yerde gördüğüm M I T giriş sorularından yıl bin sekiz yüz altmış dokuza ait, e, test sorularından birini yapacağız. Ben aslında hepsini yaptım. E, anladığım kadarıyla bizim nesil o zaman sınava girseydi, M I T giriş sınavına girmiş olsaydı bizim nesil büyük ihtimalle M I T olduğu gibi girerdi. Şu anki, e, eğitim sistemini bilmiyorum gerçi ama, e, diğer gördüğüm yerdeki videoda, e, yorumlara gelen sorularda dördüncü soru üzerinde zorlanıldı, zorlanıldığını ve çözülemediğini gördüm. Ama aslında dördüncü soru da oldukça basit. Ben de onu bu videoda anlatmak istedim. Şöyle şuradan görebilirsiniz aslında reduce the following fraction to its lowest terms diyor. Yani x altı artı a kare x küp y bölü x altı eksi a dört y kare şeklinde geçilmiş. Sınavın tarihi yedi Haziran bin sekiz yüz altmış dokuz. Açılımı şu şekilde yazdım buraya. Bunu sadeleştirin diye sormuş yani kısaca. Kafanız karışmasın diye a kare y'ye iki tarafta da bakın aşağıda, aşağıda ve yukarıda ortak olan terimler a ve y. Yukarıda a kare y var. Aşağıda da a dört y kare var. Dolayısıyla ben a kare y'ye eşittir t dedim. Ve bunu da tekrar yazdım. X altı artı a kare y'ye y yerine t, x küpü tekrar buraya getirdim. X altı şurası da şunun karesi olmuş oldu. Eksi t kare. Buradan x altı artı t x küp şunu, e, x küpün karesi şeklinde yazalım ki burası şu formüle benzesin. A kare eksi b karenin formülüne benzesin diye böyle bir şey yazdım. X küpün karesi eksi t kare. Bundan sonra açılım şöyle oldu. X küp parantezini alıyorsunuz. X küp parantez içerisinde x küp çarpı x küp artı t parantezi kapat. Bölü şuradan yine a kare eksi b kare formülünü buraya yazalım. X küp eksi t parantezi kapat. X küp artı t parantezi kapat. Şimdi gördüğünüz gibi üstteki terimler birbiriyle aynı oldu. Bunlar birbiriyle sadeleşir. Geriye kalan terimler şu. X küp bölü x küp eksi t. Yerine sadece t'nin değerini koymak kalıyor. T'nin değeri neydi? A kare çarpı y. Yani x küp bölü x küp eksi a kare y olur. Bu sorunun cevabı budur.